Merhabalar sevgili izleyiciler. Efendim Birinci Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Bendeniz siyasal iletişim uzmanı Necmi İnce ile birliktesiniz. Neredeyiz? İnce Medya Grup stüdyolarındayız sevgili izleyiciler. Efendim dünya, Türkiye ve Bursa gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye devam ediyoruz. Evet, bugün Bursa'yı ve Bursa sporları ilgilendiren önemli bir konuyu analiz edeceğiz. BURSASPOR'un yeni başkanı kim olacak? Bu konuyu öncesi, sonrası ve şimdiki ile ilgili önemli değerlendirmelerde bulunacağız. Bilgi dolu, dop dolu bir programda yine sizlerle birlikteyiz sevgili izleyiciler. Evet, Bursa siyasetinde genel anlamda ciddi bir değişiklik oldu. Cumhur İttifakı Bursa'da tarihi bir hezimeti yaşamıştı sevgili izleyiciler. Tabi bu arada Cumhur İttifakı ve AK Parti'de değişim ve dönüşüm noktasında da önümüzdeki süreçte Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu yenilginin faturasını birilerine çıkaracağını söylenildi ve bununla ilgili kongrelere gidilecek. İl ilçelerle ilgili sonrasında MKYK ve MYK ile ilgili çok ciddi değişikliklerin olacağını söylemiştik. Halihazırda AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan hala görevinden istifa etmedi. Yani şerefli, onurlu bir davranış göstermesini bekliyorduk ama hala hazırda hala bu konuyla ilgili sanki başarılıymış gibi Bursa'da 22 yıl aradan sonra Bursa Büyükşehir Belediyesi ve 50 ilden büyük Osman Gazi ilçesini kaybetmiş bir AK Parti'nin halihazırda il başkanı o koltukta oturmaya devam ediyor. Tabii ki partililer, vatandaşlar da çok ciddi tepkilerin olduğunu söyleyelim sevgili izleyiciler. Bizler de halkın sesi olarak bu dip notu da aktarmak istiyoruz. Evet, Bursaspor'la ilgili önümüzdeki günlerde olağan kongresine gidecek ve tabii ki büyük bir umutla öncesinde yönetimi dev alan Sinan Pür ve yönetimi de maalesef 2. ligde olan Bursaspor'u 3. lige düşürdüler. Madem düşürecektiniz neden aday oldunuz soruları tabii ki akıllara geliyor ama onun öncesinde Bursaspor bu hale nasıl geldi sevgili izleyiciler? Yani Bursaspor aslında yönetimiyle, kadrosuyla, ondan önce vaat edecek hem futbolcularıyla hem teknik heyetiyle hakikaten çok klas oyuncuları vardı. Ama gelinen son noktada maalesef sukut hayalle karşı karşıya kaldı ki bu olay ta tabii ki AK Partili Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş'ın kendi bürokratını yani memurunu Bursaspor Başkanı yapmasıyla başladı ki o süreç sonrasında ne zaman ki Alinur Aktaş Bursaspor'a temas etti, Bursaspor'da inişler başladı ve tabii ki borçlar da aldı başını gitti sevgili izleyiciler. Ki geldiğimiz noktada da o zaman Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bursaspor'a sahip çıktı dediği için iddiaları odur ki Alinur Aktaş Bursaspor'a sahip çıktı, 3. lige düştük. Yani çıkmasaydı herhalde 1. lige çıkmıştı Bursaspor diye bir ironi yapmamız gerekiyor herhalde ki o zaman işte 700 milyon 500 milyon borçlar şu anda son borç an itibariyle 1 milyar 500 milyon sevgili izleyiciler. Peki bu borç buralara nasıl geldi? İşin arka boyutunda ne var? Menajerler, oyuncu transferleri, yöneticilerin koydukları para ve sonrasında aldıkları para. Evet, burada da yine sıkıntılı süreçlerin olduğu iddia ediliyor ki şu anda halihazırda baktığımızda iddialara göre eski yöneticinin 568 milyon alacaklarının olduğu söyleniyor sevgili izleyiciler. Yani 3'te 1'lik bir paranın alınacağı söyleniyor. Peki Bursaspor eski yöneticileri bu paraları verdiler mi? Neyin karşılığında bu borçlar oluşuldu ve alacaklı konuma geçti? Bunu da tabii ki önümüzdeki süreçte Bursaspor'un yeni başkanı ve yönetimi bu konulara açıklık getireceğini ümit ediyorum sevgili izleyiciler ki Bursaspor hakikaten 2010'lu yıllarda Süper Lig şampiyonu olmuş, Anadolu'nun bağrından kopmuş Trabzonspor gibi önemli bir camia ve markası olan dünyaca bilinmiş bir marka ama gelinen son noktada maalesef Bursaspor Bursa'yla özdeşleşen bir marka olmasına rağmen maalesef hak ettiği değeri bulmadı. Ve bu hak ettiği değeri bulması için 3. lige düşmesine rağmen birbirinden önemli Bursaspor'a başkan adayları çıktı. Öncelikle 3 aday için hayırlı uğurlu olsun. Peki kim bu adaylar? Hemen başlayalım. Birinci aday Raşit Barışçı, ikinci aday avukat Levent Dönertaş ve son aday ise avukat Enes Çelik sevgili izleyiciler. Evet, 3 tane aday ve önümüzdeki süreçte bu 3 aday 100 kongre üyesinin imzasıyla Bursaspor'a başkan adaylığını resmen açıklayacaklar. Öncesinde yine adaylıkla ilgili başta Levent Dönertaş ve Avukat Enes Çelik ki kendisi aynı zamanda Uludağ Organize Sanayi Bölgesi'nin başkanı aday olduğunu kamuoyuna bildirdi ve bu arada bu 3 adaydan tek bağış yapan isim ise Bursaspor'a Enes Çelik oldu. Buradan da Enes Çelik'e sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz sevgili izleyiciler. Evet, bu üç adaya tekrardan yine teşekkür ediyoruz. Nedeni de 3. ligde olmasına rağmen bu takımı öncesinde 2. lig sonrasında 1. lige çıkartmak için mücadele edecekleri için tebrik ediyoruz ki tabii burada bir analiz de yapacağız. Yani konuşulan kulisler, iddiaları sizlere aktaracağız. Şu anda Şampiyonlar Ligi olduğu iddia edilen en önemli kadronun avukat Enes Çelik'in ki Uludağ OSB'nin başkanı, birbirinden önemli yöneticilerin aday listesinde olacağı söylendi ki isimleri şu anda kamuoyuna açıklamayacağım. Ben öğrendiğim isimler oldu. Sonrasında açıklayacağız ama hakikaten herkesin tanıdığı, bildiği ve bu şehirden para kazanan ve Bursaspor'a hizmet etmek için Bursaspor yeni yönetiminde başta Avukat Enes Çelik'in listesinde yer aldığını söyleyelim ve en güçlü adayın da an itibariyle Enes Çelik'in olduğunu söylemekte fayda var ki tabii ki bu gelecek ekip ve yönetimin en başta karşılığında transfer tahtasını açmaları gerekiyor ve yaklaşık 350 milyon TL'ye yakın bir paranın bulunması gerekiyor ki benim aldığım bilgilere göre bu paranın hali hazırda nakit olarak ödenmesi noktasında da 150-200 milyonla çözüleceği söyleniyor veya 250 milyona ki bu paranın da hazır olduğu gelen bilgiler arasında. Diğer adaylara baktığımızda bu para hazır mı sorusuna baktığımızda Enes Çelik haricinde böyle bir paranın hazır olduğunu düşünmüyorum ve bununla ilgili bir açıklama da yok. Beyanat da yok sevgili izleyiciler ki bununla ilgili Enes Çelik haricinde 100 imzayı bile bulamayan olabilir deniliyor. Ben pek ihtimal vermesem de tabii ki bu konuyu söylemekte fayda var. Bursaspor tarihinde ilk kez bu kadar ciddi, sıkıntılı bir süreçte karşı karşıya kaldı. Tabii ki buradan alınması gereken dersler de var sevgili izleyiciler. Bir takım şehirle entegre olmazsa, şehirden koparsa, tabii ki bununla ilgili yöneticiler sadece Kendi çıkarları, menfaatlerini düşünürse Bursaspor taraftarı, ki o çilekeş taraftarı da Bursaspor sevenlere de, başta taraftar gruplarına Teksas olmak üzere herkese sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyorum. Bu taraftar bu durumu hak etmiyor. Bunu baştan söylememizde fayda var. Buradan tüm Bursaspor taraftarlarına sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz ki şu anda hala hazırda Bursaspor'un yeni ismi de biliyorsunuz değişti. Bursaspor'un bu anlamda timsah arena olarak ismi Atatürk değişti. Bunu da hatırlatalım. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu bitmeyen stadın eksik kalan tarafları da biter ve Bursaspor 3. Lig'den 2. Lige ve oradan da 1. Lige çıkar diye ümit ediyoruz ki bu kapsamda Bursa'da yaşayan vatandaşlar bizler de üstümüze düşen görevi yapmamız gerekiyor. Kim seçilirse Bursaspor başkanı ve yönetimine bunun olarak bireysel olarak bizlerin de katma değer noktasında adım atması gerektiğini ve yardımcı olmamız gerektiğini ifade etmek istiyorum sevgili izleyiciler. İnsanın hayatında çıkışlar, inişler, durağanlaşma ve bununla ilgili zorluklar olabilir. Bursaspor'da bu zorlukların şu anda içerisinde. İnanıyoruz ki en kısa zamanda bu düştüğü durumdan toparlanarak çıkacaktır ve Bursaspor taraftarını ve Bursa'nın kendi sporcularını da yetiştirerek bundan önceki yıllarda nasıl olduysa, bundan önce nasıl Bursaspor'da yetişen futbolcular dört büyük kulüplere gidiyorsa, sonrasında milli takıma gidiyorsa, şimdi de Bursaspor'un kendi sporcularını başta Bursaspor'u belli bir mevkiye getirmek için çabalayan bu futbolcu kardeşlerimize tabii ki fırsat vererek, onların önünü açarak başta Bursaspor'u bir yere getirip sonrasında dört büyüklere futbolcu ihraç ederek ve sonrasında milli takıma, ki o eski günlerinde Okan Yılmazlar başta olmak üzere golcü Okan Yılmaz'ı da buradan selam olsun ki böyle futbolcuların, oyuncuların çıkacağını ümit ediyoruz. Tabii ki üstümüzdeki tozları silkinmemiz gerekiyor, inanmamız gerekiyor sevgili izleyiciler. Ben tekrardan bu üç adayla ilgili süreçte Bursaspor camiasına ve Bursa'ya hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz. Efendim, önümüzdeki süreçte hem yönetim listeleri hem projeler, vaatler noktasında belki de başkan adaylarını ince bakış farkıyla programımıza davet edeceğiz. Buradan da bu davetimizi de yapalım. Tabii ki uygun görürlerse stüdyomuzda da sorularımıza cevap vermelerini isteriz. İnşallah bu kötü süreç iyiye doğru gider diye ümit ediyoruz. Efendim, bir İnce Bakış programında sonuna geldik. Bu hafta sizlerle Bursaspor'un başkanlık yarışını konuştuk. Mali durumunu yönetim noktasında Gelinen noktayı ve önümüzdeki süreçte neler olması gerektiğini değerlendirdik. Efendim bir başka İnce Bakış farkıyla yine sizlerle olmak ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler efendim.